Sabitle. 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 Sabitlesene. Bunu böyle yapsana. Hasta.
Olmuyor kanka.
Yap. Yap sen eline bastır. Heh. Yap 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 yap. Yap sıvar gibi ha. Vur şimdi alttan. Vur. Ruşa patatesin püresini bile alamıyor. Onu o süzgeçten geçiremiyor. Ona ben söyledim, elinle böyle yapacaksın Ruşa. Sonra yapmaya başladı. Ve mutlu oldu. Bir tebessüm vardı.
Arzu'ya sataşamıyorlar.
Niye?
Çünkü agresif, kızar, lafıyla döver.
Arkadaşlarım bana bulaşmaması korkuyla ilgili değil tabii ki. Ben işime odaklıyım. Gelip soru soruyorlar. Ben de sorularına cevap veriyorum. Onlar dönüp gidiyorlar. Ben de onlarla şakalaşsam, işte gereksiz konuşmalar, şakalar yapsam böyle bulaşmalar devam eder. Gereksiz. Yani ilk günden beri bu böyledir. Bana genellikle mutfakta kimse bulaşmıyor. Nasıl bulaşılıyor da bilmiyorum.
Bence Arzu'dan var ya net korkuyorlar. Bak Berat zaten kendi takımı kesin korkuyor. Zaten dedik ya.
kendi Takımın.
Arzu'dan korkuyorlar.
Sabah şunu duydum ya Antonya'dan. Arzu 2 dakika tuvalete gidip gelebilir miyim?
Ne?
Yani ona benzer bir şeydi muhtemelen.
Murat'ın teri akıyordu bugün. Arzu dedi bandanamı çıkarabilir miyim, bandanasız gezebilir miyim, şu terimi silebilir miyim dedi ya.
Ayten. Ayten.
Yes.
Bak seninki ne güzel, 12 olmamış.
Teşekkür ederim. Aa, Sen bana olumlu bir şey söylüyorsun.
vallahi olmuş. Ayten ama limon zesti atmamışsın Ayten.
Limon zest.
Ayten hatırın varsa biraz daha sana Ayten.
al limon zest. Senin Atmam mı la? Al.
Ayten sen adamsın. Ne attın mı?
Attım.
Ama az atmışsın Ayten. Biraz da onu atsana Ayten.
Yok. Attım Ona.
Ayten birazcık.
Tamam canım.
Ayten, Hatırın varsa.
Şey geldi mi? Süzgeç.
Ayten'in yanına gittim. Ayten limon zest yapıyordu o sıra. Dedim Ayten şu midyelere birazcık atsana. Ya dedim Murat atmayayım. At dedim, canın sağ olsun dedi, attı. Bir tutam şu kadar bir şey. Ardından ya dedim Ayten gözünü seveyim biraz daha at dedim. Ayten yine attı. Bu kadar benim sözümü dinleyecekseniz niye bu yarışmadasınız?
Şefimin gösterdiği gibi böyle açılmaya başladı. Açılanları alıyorum. Tıpkı şefimin gösterdiği gibi, öğrettiği gibi. Oluyor mu şefim?
Oluyor, oluyor.
Teşekkür ederim. Biraz korkuttunuz ama.
Ama onlar yok ki başlamışlar da sen daha başlamadın.
Başla Ben onları 2 dakikada geçerim. Siz hiç merak etmeyin.
Ya.
O işler benden.
Daha az koyması lazım. Sen biraz çıkar.
Azaltayım mı?
Aynen öyle.
Çok yormadan.
Öyle. Yumuşak dokun.
Az az. Bazen masaj yapar gibi.
Masaj yapan gibi.
Evet.
Ama şey gibi, şey Türk hamam masaj değil, o çok sert yani.
Evet. Narin.
Ha, Balinez masajı.
Şefim narin.
Narin masajı.
Narin.
Siz mesela ben Türkçe öğrenirken ben aslında benim ilk öğrenmem sebebi arkadaşlarım yani bu birlikte gülmüyorlardı benimle. Onlar bana gülüyorlardı.
Ya çünkü şimdi Türkçe yok, çünkü Türkçem de yoktu.
Neden? İlginç Türkçe.
Bunlar bir şey anlatıyorlar bana. Ohohoho diye gülüyorlar. Ondan sonra bir de ustalar ya da gaz, elektrik açmak için bu beni motive etti Türkçe öğreneyim diye. <laughs> Ben okula gitmedim mesela. Kendim öğrendim dışarıda. Siz?
Ben öğrendim. Ben okula gittim.
Okula gittiniz.
Okula gittim ve ama mutfakta herkes de Türkçe konuşuyor için Türkçe öğrenmek zorunda kaldı.
O daha kolay oldu. Bir de burada tabii çok görsel şeyler var. Onun için biraz daha mı kolay oldu sizin için?
Ya ilk zamanda çok zor oldu.
Ha.
İlk aylarda ben yemek yemek bilmiyorum gibi hissettim.
<laughs>
İletişimsiz zor.
Evet.
Tolga şunu bir alsana ya.
Neyi?
Çıkart ya. Midyeyi mi koyayım önce?
Nereye? Hayır hayır, karides.
Karidesi mi koyayım?
Karides çevir. Kalamarı çevir.
Tamam koyayım şunu. Tamam.
Önce hamurunu yap ama.
Tamam.
Hamurunu önce yap.
Tuz verin.
Ruşa bence ne yaptığını kendi de bilmiyor. Sürekli Tolga doğru mu, Tolga şöyle mi, Tolga böyle mi? Ya abi, ben kimlerle yarışıyorum Tolga abi? Ruşa'ya patates nasıl ezilir onu gösteriyorum. Onu bile yapamıyor.
Abi iki işi aynı anda yaptıramıyoruz ya. Bak gerçekten iki işi aynı anda yaptıramıyoruz.
Ya Tolga abi gözünü seveyim. Ayten'e dedim ki şu midyelere birazcık hatırım için limon zesti at dedim. Ah, seni mi kıracağım dedi. Gitti attı. Ayten attı, sen nasıl bir kafa, şefi hiç mi takmadın Ayten?
Attı mı?
Şef ne dedi?
Bir şey söyleyeceğim.
Birebir bolsun demedi mi?
O sonra vongolelerin suyunu ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı abi?
O aromatik suyu lavaboya döktü. Sosta kullanmadı.
Ay Ayten, <laughs> Ayten, Ayten.
<laughs> Dedim ki Ayten Hanım ne yaptın diyorum. Diyor ki aa burada var ama diyor. Yok ama.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Biz kimlerle yarışıyoruz? Gözünü seveyim ya. Arzu'ya bak, hiç sesi soluğu çıkmıyor. Gittim tezgah tertemiz. Elini vicdanına koy. En güzel kim yapıyor? En güzel kim ilerliyor?
Yani şimdi tamam Arzu gerçekten iyi ilerliyor ama abi Rüşa da güzel gidiyor bak.
Abi senin ekibindeki Ruşa patatesi ezmeyi bilmiyor yani.
Yaptırıyoruz, yaptırıyoruz. Hayır. E tamam Ayten de ezemiyor.
Abi Ruşa, o sen o karidesin kabuklarını
Bir şey söyleyeyim mi? Rüşa çok ilerideydi. Hamurda geri kaldı. Arzu şu an geçti. İkisini de geçti şu anda.
Arzu ilerlemiyor. Arzu diyorum, Ruşa ilerleyemiyor. Niye biliyor musun? Ruşa'nın aklında hep Tolga'ya soru sormak var. Sana soru sormadan bir şey yapamıyor. Bak ben sana abi, ben seni hep övüyorum.
Eyvallah.
Neden? Kendime rakip görüyorum diye. Neden? Güçlü rakipleri severim. Neden?
Neden?
Ben komilerle ne işim var Tolga abi? Bunlar komi.
Kardeşim yapma yapma öyle deme deme deme.
Komi. Komi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.